Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklar için sağlıklı bir fincan kek tarifini paylaşacağım. Malzemeler: üç buçuk dört yemek kaşığı tam buğday unu, yarım çay bardağından bir parmak eksik üzüm pekmezi, bir çay kaşığı buğday ruşeymi, bir çay kaşığı yulaf, bir tatlı kaşığı keçiboynuzu tozu, bir çay kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt. Yapımına geçmeden kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Uygun bir kabın içerisine bir adet yumurta sarısını alıp çırpma teli yardımıyla çırpalım. Bizim kekimizi evin küçük beyi yaptığı için sabırsızca davranarak içerisine karbonat ilave etti. Ama ben size olması gereken sırasıyla anlatacağım. Yumurta sarısını karıştırdıktan sonra ardından yoğurdu da ilave edip güzelce çırpalım. Daha sonra bir yemek kaşığı zeytinyağını da ilave edip çırpalım. Dilerseniz bu aşamada içerisine kuru kayısı veya hurma ilave ederek kekinizi tatlandırabilirsiniz. Yarım çay bardağından bir parmak eksik üzüm pekmezini de ilave edip karıştırmaya devam edelim. Daha sonra unumuzu da ilave edip karıştıralım. Son olarak da keçi boynuzu tozu, yulaf ve buğday ruşeymini de ilave edip karıştıralım. Keki kuru meyveyle tatlandıracak olanlar pekmez ilave etmeyebilirler. Kek hamurunu fincanlara paylaştırmadan önce fincanların içerisini zeytinyağı ile yağlayalım. Fincanların içerisinde iki parmak boşluk kalacak şekilde bir kaşık yardımıyla kek hamurundan alarak dolduralım. Uygun bir tencereyi fincanların yarısını geçmeyecek kadar su ile dolduralım. Tencerenin kapağını kapatıp ocağa alalım. Su kaynayana kadar ocağı en yüksek ayara alalım. Su kaynamaya başlayınca ocağı en düşük ayara alarak on beş yirmi dakika daha pişirelim. Gördüğünüz gibi kekler kabarmaya başladı. Şekersiz, sağlıklı, B L V'ye başlayan bebekler için harika bir alternatif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Bakmak isteyenler için tarifi açıklamalar kısmına ekliyorum. Deneyecek olanlar için şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden de haberdar olmak için zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız.